Kıbrıs'ta Lefkoşa'da röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdi de Naciye Hanım'la beraberiz. Naciye Hanım'la birazcık Güney Kıbrıs'tan gelen turist konularını konuşmak istiyoruz. Şimdi efendim, Lefkoşa'nın önemli kapılarından biri 100 metre ileride bildiğim kadarıyla.
Evet, Lokmacı giriş kapısı, evet.
Evet, burası yaya geçidiyle bağlı birbirine, güneyle kuzey Lefkoşa. Buradan yurt dışından gelen turistler çoğunlukta Güney Kıbrıs'a gelip Kuzey Kıbrıs'a geçenler olarak ve bu caddeye ciddi bir hareket getirmiş. Naciye Hanım'ın da çalıştığı iş yeri adeta işte bir danışmanlık bürosuna dönüşmüş. <clears throat> Gelen turist, karşıdan gelen konuklar genelde Naciye Hanım'a uğrayıp bilgiler edinir, yönlendirmeleri sorarlarmış. Ancak Naciye Hanım'la yaptığımız sohbette turistlerin aradıklarını bulamadığını söylemekte. Nedir efendim bu turistler güneyle kuzey Lefkoşa'ya nasıl bakıyorlar?
Şimdi buraya sadece güneyden değil, yani kuzeye de gelen birçok turist gelmektedir. Güneyden kuzeye gelen turistler bizim genelde yeterli hizmetleri veremediğimizi söylüyorlar. Hani bir tuvaletimiz yok mesela. Lefkoşa'da bir tuvalet yok. Geldikleri zaman bulamıyorlar. Lefkoşa kirli. Evet, danışacakları bir yer yok.
Danışacakları bir yerde yok.
Bir harita bulabilecekleri hiçbir şey yok.
Hı hı.
Her şeyi bizim çalıştığımız yerden bekliyorlar. Gerek tuvalet ihtiyaçları olsun, gerek harita bulma olayı olsun.
Tuvalet sıkıntıları da ciddi boyutta değil mi?
Tabii çok ciddi boyutta. Buna turistlerin devamlı olarak söyledikleri, işte ülkenize turist davet ediyorsunuz ama ne yapıyorsunuz? Turistler için hizmet etmiyorsunuz diyorlar.
Onlara hizmet etmiyorsunuz.
Bir ülkeye sadece otel olarak bakılmasın. Geldikleri şehirlerde daha çok hizmet istiyorlar. Yani işte gerek tuvalet olsun, gerek danışabilecekleri yerler olsun. Birçok hizmet istiyor ama yeterli değil yani. Kıbrıs Türk tarafında bu hizmetler yeterli değil şu anda.
Evet.
Yani yapmıyorlar.
Bu güneyle kuzey Lefkoşa'yı birleştiren kapının adı neydi?
Lokmacı giriş kapısı.
Lokmacı giriş kapısı ne kadar oldu açıldı?
Hı hı. Lokmacı 2 yıla yakındır açılalı.
Evet. Bu açıldıktan sonra ciddi bir hareket getirdi değil mi buraya?
Hı hı. Evet, evet. Bayağı turist akışı oluyor. Yani gerek kuzeyden güneye, gerek güneyden kuzeye birçok turist geliyor sürekli. Sadece bir pasaportlarını göstermeleri yeterli. Bu çarşımıza da bir hareketlilik getirdi. Alışverişlerde artış oldu. Buradan yine kuzeyden güneye gidenlerde de bir artış vardır. Yani Piyasaya ciddi bir canlılık getirdi.
Güneyden kuzeye geçmek daha kolay, kuzeyden güneye geçmek daha zor, değil mi?
Şimdi aslında ikisi de kolay ama bu elinizdeki pasaporta bağlı bir şey. Yani Türklere izin vermiyorlar biliyorsunuz.
İşte yani Schengen vizesi olsa bile giriş yapamıyorsunuz.
Evet, Türklere izin vermiyorlar. Schengen vizesi vermiyorlar. Hayır, yapamıyorsunuz.
Oysa Güney Kıbrıs bir Schengen ülkesi konumunda.
Evet, evet ama müsaade etmiyorlar.
Nedendir? Hani bu tabii bizim bileceğim bir şey değil ama yani politik, yani çok saçma bir şey.
Kendi bir politik sorunları herhalde. Hı hı.
Çünkü Schengen vizeniz var ve Güney Kıbrıs'a giremiyorsunuz Türk olduğunuz için.
Evet, evet. Ama müsaade etmiyorlar. Hı hı.
Ama Kıbrıslı Türk girebiliyor, değil mi?
Kıbrıslı Türk girebiliyor.
Pasaportla mı giriyor? Kimlikten girebiliyor.
Kimlikle girebiliyor.
Günübirlik mi gidip kalıp birkaç gün gelebiliyorlar?
Kalabiliyorsunuz.
Sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok. Kalabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Sadece benden buradan Türkiye'ye iletmem gereken bir mesaj var.
Hı hı, tabii buyurun.
Türkiye'den Kıbrıs'a rezervasyon yaptıran müşterilerin yaşadığı bir sıkıntıyı söyleyeceğim ben.
Hı hı.
Rezervasyon yaptırırken sadece Kıbrıs diye giriyorlar. Rum tarafındaki, yani Güney Kıbrıs'taki otelleri buluyorlar. Oraya rezervasyon yaptırıyorlar. Ama Ercan Havalimanı'ndan Kıbrıs'a geldikleri zaman kapılardan onları geçirmiyorlar ve bu daha büyük sıkıntı yaşıyorlar.
Bu ilginç bir yanlışlık sonucu mu oluyor bu?
Evet. Evet. Hayır, şimdi otel ararken Kuzey Kıbrıs'taki oteller diye aramaları lazım.
Nasıl oluyor? İşte yani sonuçta bir yanlışlık yapıyorlar.
Tabii bir yanlışlık tabii. Kıbrıs diye aradıkları zaman güneydeki otellerde çıkıyor. Bu defa oraya rezervasyon yaptırıyorlar.
Onlar da hiç sesini çıkarmıyor, değil mi?
Tabii çıkarmıyorlar çünkü onlar da düşünemiyorlar ne olduğunu.
Tabii. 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 Tabii.
Çünkü gelecek olanın Türkiye'den mi gelecek bilemiyorlar.
Evet.
Bu da Ercan'dan giriş yaptıkları zaman kapıya gittikleri zaman geçirmiyor onları.
Çok büyük bir yanılgıya belki de yaptıkları ödemeler de bu şekilde boşa gidiyor.
Evet, yanılgı, evet ve tabii biz bu şekilde olan müşterilere biz sürekli hizmet veriyoruz burada. O tarafla temasa geçiyoruz ve genelde alıyoruz yani paralarını geri.
Hı hı.
Yani birkaç müşterimiz bu sıkıntıyla karşılaştı. Onun için Türkiye'den gelecek olan yolcular dikkatli olmaları lazım.
Dikkatli olmaları ve Kuzey Lefkoşe'deki otellerden yer ayırtmaları gerekiyor.
Hı hı. Kuzey Lefkoşa'daki otellere bakmaları lazım. Evet, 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 evet.
Evet, bu önemli bir şey. Evet, bu arada siz Kıbrıs kökenli misiniz?
Evet, Kıbrıs. Evet, doğma büyüme, evet.
Doğma, büyüme, öz öz Kıbrıslısınız.
Hı hı, evet.
Savaş zamanında kaç yaşındaydınız?
6 yaşında.
Ne kadar hatırlıyorsunuz?
Çok yani hayal meyal hatırlıyoruz.
Hayal mayal değil mi?
Yani öyle çok şey yok. Sadece hatırladığım kadarıyla bir işte bir sıkıntılı, çok sıkıntılı bir dönemdi. İşte sınırlarda yaşayan, böyle Rum bölgelerine yaşayan ailelerimiz hep genel olarak daha iç bölgelere toplanmışlardı o dönemlerde. Birkaç aile aynı evde kalıyordu. Yine çocukluğumdan hatırladığım kadarıyla ekmek sıkıntısı vardı. Ekmek kuyrukları oluşuyordu. İşte devlet yardım gönderiyordu. Kamyonlarla yemekler geliyordu. Dağıtılıyordu ailelere.
Bir de yine hatırladığım kadar Türkiye'den gelip paraşütlerle adamıza çıkan askerler vardı. Yani hayalimde kalan, bir de babalarımız uzun süre evden uzak kalmıştı. Ve yani günlerle eve hiç gelmemişti. Hiç haber alamıyorduk. Aileler büyük sıkıntı yaşıyordu bu yüzden.